Ve kayıt. Ve evet arkadaşlar, gerçekten uzun bir sürenin ardından Clash of Clans'la beraber, ekip savaşlarla beraber ve facecam'li bir video ile beraber kayıttayız. Buradayız, sizlerleyiz. Ne dersiniz? Yanımda kim var diyecek olursanız da Ahmet var. Ahmetciğim hoş geldin. Sesin anlaşılmadı, tekrarlayalım.
Hiç bilmem.
Evet, peki kaç like istiyoruz? Ben söyleyeyim. Ya da neyse sen söyle ya. Kaç like gelsin?
Ya 10 like gelsin, 10 like.
10 like kafidir diyoruz Clash of Clans ekip savaşlarının yeni bir bölümü için. 11 like'da daha fazla gelir diyelim. Bu arada arkadaşlar.
Ananı satayım, kulaklık bağlanmamış.
Arkadaşlar az önce kulaklık bağlanmamış, gerçekten kötü ses geldiyse orayı kesmişimdir, editlemişimdir, bir şey yapmışımdır. <laughs> Komik bir şey çıktı bizlere de. Dediğimiz gibi 10 like'da daha fazla ekip savaşları gelecek. Yani yeni bir bölümü gelecek. 11 like'daysa daha güzel, daha fazla gelecektir, emin olabilirsiniz. Tipim kaymış bu arada sıcaklardan, saçına bile bakamıyorum ya. Tekrardan kusura bakmayın diyelim. Ahmetciğim şimdi ilk baskını sen yapacaksın. Onun dışında girişimizi yaptık güzelden. Şöyle facecam'imizi ayarlayıp gelelim. Arkadaşlar facecam'imizi ayarladık. Bu arada bu klavyenin görüntüsü gerçekten kötü oldu. Onun ben de farkındayım. Yankı içine tekrardan kusura bakmayın. Seriden devam edelim. Bu sıcaklara dayanabilecek gibi diyelim. Ahmet ilk baskını ben mi yapayım sen mi yapacaksın?
Ne?
Çok nasıl çekiyoruz videoyu, bozma.
İzle izle bak.
Kim yapacak?
Bir dakika bile. Ben evet.
Elektroyu bana at. Tam bana elektro at. Bir sen baskın yap. Allah belayı versin.
İzlesene.
Arkadaşlar seri olmamız lazım. Tamam oğlum, tamam sensin. Seriden olayımıza devam edelim. Gerçekten gönül isterdik facecam'li olsun video, bilmem ne olamadı. Ahmetciğim saldırını yapabilirsin. En azından girişimizi facecam yaptık diyelim. <laughs> Öldüremeyecek. Hepsine birden vuruyormuş. Oha! Ahmet ne yaptın? Gitti lan, gitti. Ordu gitti. Şu yerdeki ne?
Sen rahat ol sen. Adımın Ahmet olduğu kadar eminim.
Adının Ahmet oldu. Aa, kasırga. <laughs>
Kötü yere mi olmuş ya takıllar?
Evet Ahmetciğim biraz video konuş. Ben de şu salakların arasında kapıyı kapatayım.
Zekalılar.
Video yine montaj çıktı, iyi mi?
Şöyle baktığımız zaman gençler Ahmet'imiz güzelden üçledi. İnşallah benim savaşım esnasında odaya gelmezler. Benim ordum şu anda uygun mu? Uygun. Galiba bağışı atmışsın. Şöyle ordumu tekrar gözden geçireceğim.
Mesela bağış atmadım bağış. Atacağım bağış.
Ahmet niye bir balon atıyorsun Ahmet? Allah diye hücum atacağım. Şu Süleyman kardeşimi inşallah indirebilirim. Başka da bir şey istemiyorum zaten. Şimdi bu köye nereden dalacağım ben Ahmet? O önemli olan. Üst kısmında hava savunması yok ilk girişte. İkinci etapta sağda solda büyücüler karşılıyor beni. Onun arkasında hava savunmaları var. Kullanamıyorum. Her neyse bastım zeplini. Şimdi orduyu mu atayım direkt?
İlk orduyu at Mehmet abi. Koruyucusuz iş yapmaz o Zeppelin. Gitmez o Zeppelin. Hemen koruyucuyu at. Hemen koruyucu at, özelliğine bas.
Öfkeyi şuna bassak.
Tekliyi dondur. Tekliyi dondur. Tekli tekli tekli. Tekli çok veriyor hasar.
Tamam, onun ağzına vurduk.
Tekli çok hasar veriyor. Gitti bir tane elektrol yedi o tekli. Tamam. Düşük seviyede.
Bunlar şey yapsın. Kral kraliçeyi nereden atarsam ikinciyi alırım. Soldan mı sağdan mı? İkinci yıldızın mümkünatı yok diyorum. Üçüncünün değil. Ordu var mı? Tabii ki de yok. Çünkü video kaydındayız. Neden olacak ki? Saçmalıyorsun adam. Evet. Girdim kayda, saldır dedim. Şimdi zepliğim geldi. Hızlı olmalıyım.
Ya
O yüzden işimi garantiye alacağım. Şöyle yapmamı söylediniz. Buna öfke basabiliyor mu ben? Dondurma versek bir tane Ahmet.
bas bas dondur.
Ahmet Allah belanı vermesin, yine işime salça oldun ya. Sana dedim ki aşağıdan şuradan zeplini şeyi fırlatayım.
İkiye oyna bari. Alttan gir. İkiye oyna, alttan gir.
Ahmet bak yine seni dinliyorum. Geçen sefer seni dinlememiştim. Geçen sefer neredeyse üçlemiştim diye hatırlıyorum. Belki de üçlemişimdir. Linki var. Şimdi seni dinledim.
Geçen sefer
Sonuç bu. Zaman kaybetmeden tekrar deneyeceğim şansımı. Bir tane dondurmam var. Başka hiçbir şeyim yok.
Bunun zayıfını biliyorum. Şuradan tomruk atar atacaktım. Şöyle girecektim. Ben zaten genelde onunla dalarım. Zeplin'i niye geçiriyorsun beni? Yani belediye binasının değişmesiyle ben zannetmiyorum bir alakası olduğunu.
Neyse Mert abi.
Büyük bir fail dolu bir video oldu. Bilmiyorum.
Mert abi.
10 dakikalık bir yani sinir krizi geçirdiğim video oldu sadece benim için. Böyle bir anıydı bu da.